Merhabalar sevgili dostlar. Evime, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her yıl, her kış 2-3 kez yaptığım zeytinyağlı kerevizi yapacağım. Sizlerle birlikte yapacağız. Bilmeyenleriniz vardır belki. Belki bilenleriniz, çok sevenleriniz vardır. Belki değişik yapanlarınız vardır. Hadi hep birlikte yapalım. Evet, şöyle dün kereviz aldım. Bir tane kereviz eşimle bana yetiyor. Yaprakları çok hoşuma gitti. Ben bunun yapraklarını da kullanıyorum. Sap kısmının aroması çok yüksek oluyor. O yüzden saplarını kullanmıyorum. Yapraklarını kullanıyorum. Yapraklarını şöyle suya bastıracağım. Şu iyi olmayanlarını atayım. Biraz çamuru çıksın. Yıkayarak alacağım sonra onları oradan. Buraya da patates koydum haşlanmaya. Soydum onları güzelce. İçerisine kalın tuz attım. O da orada haşlansın. Ondan da salata yapacağım. Şöyle kalsın biraz. Kerevizimi soyarak başlayayım. Çok faydalı bir sebze kereviz. Fakat aroması yüksek olduğu için çok fazla herkes tarafından beğenilmiyor. Ben kerevizin salatasını da çok beğeniyorum. Çok çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Yoğurtlu, cevizli salatası da çok güzel oluyor. Hem misafirler için çok güzel bir tat. Hem de güzel bir salata yani. Yemesi güzel. Kanalım yemek kanalı olmadığı için ben böyle biraz şey gösteriyorum size. Hani yemek kanalı gibi çabuk çabuk çekim yapıp atlamıyorum. O yüzden hani kusura bakmayın. Şimdi kerevizlerimi küp küp doğrayacağım.
Evet. Şurada tel süzgecim vardı. Onun içine alayım bunu. Ben böyle aromatik şeylere ya da çiğ şeylerin tadına bakmayı seviyorum. Bunu da seviyorum böyle çiğ yemeği. Aroması benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Var mı bu sebzeyi çiğ yiyebilen, yiyebilen demeyeyim de var mı aranızda bu sebzeyi çiğ yiyen benim gibi tadına bakan, yani doyumluk değil tabii ki. Yaparken mutlaka böyle tadına bakarım. Evet, şimdi ben şuraya patates soydum. İki tane küçük, bir tane küçük havuç ve kerevizimin yapraklarını ayıkladım. Kötü olan taraflarını attım. Şu güzel beğendiğim yerlerinin hepsini koyacağım içine. Yaprakları da ayrı değerli vitamin açısından kerevizin. Atmamak gerekiyor arkadaşlar. Ben yemeğimin içinde çok beğeniyorum. Dediğim gibi hani kanalım yemek kanalı değil. Biraz kendime göre uyarlıyorum onu. Damak tadıma göre, zevkime göre. Ben yapraklarını çok seviyorum içinde kullanmayı. Dediğim gibi sapları da aslında kullanılabilir. Sapları da tazeydi ama saplarının aroması çok yüksek oluyor. O yüzden saplarını kullanamıyoruz. Ben kullanamıyorum yani. Şimdi patateslerimi de küp küp doğrayayım içine. Su kaynattım kettle'da. Soğan doğradım. Ocağa koydum şimdi yağıyla, sıvı yağla birlikte. O da kavrulsun. Biz de hazırlığımızı yapalım. Kerevizimizi ocağa koyalım. Havucumu da yine küp küp doğrayacağım şöyle. İkiye böleyim. Soğanla kerevizin boyunda biraz iri küp doğradım.
Bu da yeterli. Şimdi benim kerevizimin olmazsa, kereviz yemeğimin olmazsa olmazı portakal. Şimdi büyük bir kısmını suyunu içine sıkacağım. Ama portakalımın bir kısmını da aynı diğer sebzelerimin boyunda içine doğrayacağım. Arkadaşlar ben kışın pırasa zeytinyağlısı yaparken de portakallı yapıyorum içine. Mutlaka bir tane portakal suyu sıkıyorum limonla birlikte. Portakal koyunca limonunu biraz azaltıyorum. Ama mutlaka koyarım. Siz de deneyin. İlk yediğinizde belki hiç yemeyenler için söyleyeyim. Hiç denemeyenler için. İlk denediğinizde belki kerevizin tadını beğenmeyeceksiniz. Fakat faydalarını düşündükçe, bildikçe çocuklarınız için, sizin için zamanla seveceksiniz. Şimdi şöyle limon sıkacağıma bardağımın içine limonumu, portakalımı sıkacağım. Evet. Burada bir portakalımın da suyu var. O da kenarda bizi beklesin. Sabah temizlik yaparken ocağın kenarı şu üç parmağımı birden kesti. Ve kanadı bayağı. Çok sızlıyor şu an. Biraz tuz atayım soğanımın içine. Kolay ölmesi için, kavrulması için. Ve şu patatesime de bakayım haşlanıp haşlanmadığını. O da haşlanmış. Olmuş aslında. Ondan da salata yapacağım. Onu da süzeyim şimdi. Evet, Diyarbakır'dan dönürlerim geçen hafta gelirken bana ev yapımı domates salçasıyla biber salçası vermişlerdi. Şimdi Diyarbakır'ın ev yapımı domates salçasından soğanlarımın üzerine bir parça salça ekliyorum. Çok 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 fazla değil. Bir parça. Çok fazla salça koymaya gerek yok.
Evet. Şimdi sebzelerimi ilave edeceğim. Şu doğradığım sebzelerim üzerine. Tenceremin kapağını kapatacağım. Bir parça kendi halinde buğulasın. Şimdi portakal suyunu ilave ediyorum içine. Kapağını kapatıp biraz daha kendi halinde buğulasın. Şimdi maydanozluğuma geldim. Sizinle birlikte biraz da maydanoz toplayalım. Bugün dediğim gibi bir patates salatası yapalım. Şu kötü olmuş, onları atıyoruz. Saplarına bakın. Ne kadar güzel. Mis gibi kokuyor. Mis gibi. Ablaları. Çok güzeller. Çok seviyorum ben onları. Onlar da bana güzel sebzeler veriyorlar. Büyük bir yerde değil. Küçük küçük iki yerde. Olsun, bana yetiyor. Bakın nasıl güzel büyümüş. Şöyle saplarına bakın. Severim ben onları. Gelip ben onlara konuşuyorum, onlarla böyle seviyorum. Onlar da güzel büyüyorlar. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Bakın güzelliğini. Sevdiğim. Neyse dostlar. Size bir Kayadibi manzarası göstererek iyi günler dileyim. Bakın neler buldum bahçemde. Şöyle güzel maydanozumu topladım. Marulları fideden topladım. Dikilecek fideden böyle güzel büyümüşler. Biber topladım. Daha var aslında da hepsini toplamadım. Neyse. Bunları topladım. Bunlar da kapya biberin küçükleri arkadaşlar. Artık büyümeyeceği, olgunlaşmayacağı için aldım onları. Bugün öğleden sonra biraz yemek yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, kerevizimin içine şimdi 2 çay kaşığı şeker atacağım. Zeytinyağlı olunca şekersiz olmaz biliyorsunuz. Zeytinyağlı demek biraz şeker koyulur içine demek. Evet. Buraya marulumu ve maydanozumu yıkamak için koydum. Onları yıkayacağım. Patatesimi şöyle süzdüm, doğradım. Salata. Şimdi kerevizime birazcık su katayım. Çorba gibi değil, yemek gibi.
Azıcık daha koymak istiyorum. Sebzelerim pişecek çünkü. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Bahçeye indim şimdi. Patates salatası dedim, olursa rokasız olmaz. Bir tane büyük rokam vardı. Onun yapraklarını topladım. Diğerlerini söktüm biraz. Patates salatamın için şöyle hazırlayayım bunları. Birleştirelim. Rokalarımı yıkadım. Maydanozum da burada. Ve marulum da burada. Bahçeden topladım biraz önce bunları, gördünüz, size göstermiştim. Şöyle rokanın fazla yaprak kısımlarını atıp içine incecik doğrayalım. En sevdiğim kombin oldu. Kerevizle bol yeşillikli patates salatası. Ben şimdi bunun içine şey de doğrayacağım. Bahçeden biber bulmuştum ya. Onların en tazelerinden. Hepsi tazeydi de şu bir tane marul kalmış. Onu da şöyle yaptım. En incelerinden. Şöyle 3 tane de biber doğrayacağım içine. Küçük küçük. Evet, bir tane de havuç alıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. İkisi de patatesle birbirine çok benzedi diye bana acımasız yorumlar yapmayın lütfen. Bu kereviz içine evet havuç ve patates koydum. Evet, burada da havuç ve patates var. Bugün böyle denk geldi. Olsun. Ayrı günlerde de yapabiliriz. Aynı günde de yapabiliriz. Harika bir lezzet. Bana bir beğeni atarsanız çok memnun olurum. Kıymetli yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. İşler güçler bitti. Şimdi gezme time. <laughs> Gülsevim'in günü varmış bugün. Gülsevim çağırdı. Ona gidiyorum. Bugün çok güzel bir bahar günü. Enfes. Hava çok güzel. Çok güzel. Size şöyle şöyle arkaları göstereyim. Bakın şuradaki güzelliğe dostlar. Çok güzel. <coughs> Görüşmek üzere.